Bakın paralelliği artık kullanmaya başlayalım. Nasıl? D1 D2'ye paralelse hemen üçgenin içine alıyorum burayı. X artı 14 değil mi? Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece. 2x eksi 4 var. Artı x artı 14 var. Artı bir de 80 var. Eşittir 180. Burası 3x olur. Bakın bu ikisi ne yapar? 10. 80 daha 90 eşittir 180. 3x eşittir 90, x eşittir 30. Kim istiyor bizden? C açısını. C açısı x artı 14'tü. C açısı 30 artı 14'ten eşittir 44 olur. Cevabımız E şıkkı olur. Şimdi ABC üçgeninde çocuklar D1 ve D2 doğruları birbirine paralelmiş. Hemen bu ikisinin toplamı kaç olacaktı? 180 değil mi? O zaman 80 ise 100. Buranın 100 olması için x'in kaç olması gerekiyor? 50 olması gerekiyor. D şıkkı doğru cevaptır. Şimdi x'i istiyor bizden. Çocuklar x'i bulmak için C açısını bulmam lazım. Büyük üçgene bakın. Büyük üçgende C açısı artı 110 artı 40 eşittir 180 değil mi? C açısı buradan 30 olur. 150 olur. Öbür tarafa attım 30. Şimdi x artı 80 artı 30 eşittir 180. Öyle değil mi? X buradan burası 110, 70 derece elde edilir. <clears throat> Şimdi bir ABC üçgeninde böyle bir ifade var. Eşittir K deyince açılarımız ne oluyor? 2K, 3K ayrı ayrı eşitliyorduk ya hatırlarsanız. Ve 5K eşittir 180. Burası 10K eşittir 180'den K eşittir 18 olur. A açısını 5K istiyor bizden. 5 çarpı 18 90 derece olur. Dik üçgenmiş. E şıkkı. Soru 5. Şimdi ABC üçgeninde BD açıortay. Bu bir açı sorusu. Eşitlik varsa bunlara harf vereyim eğer bulamazsak. Bir bakalım. 50 bu üçgenin iç açısı değil mi? ABD. 100 de bunun dış açısı. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. O zaman burası da 50 olmaz mı? 50 ile 50 toplamı 100. Açıortay olduğu için 50. Bu üçgende iç açıları toplam 180. 50, 100 ve x'i topluyorum. 50 artı 100 artı x eşittir 180. Burası 150. Öbür tarafa attım. Çıkardığım zaman 30 derece olur. C şıkkı diyoruz. ABC üçgen AD açıortay. Yine açıortayları eğer bulamıyorsam harf vereceğim. Hemen bakın 60 bu üçgende bu açıortayla 60'ın toplamı 105 değil mi? O zaman burası ne olur? 45. Sağlaması yapalım. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. O zaman burası da 45 olur. Şimdi bu 45, 105 ve x'i topluyorum. Kaça eşitleyeceğim? Evet, 180 eşitleyeceğim.
Peki burası 150 olur. Artı x eşittir 180'den x eşittir 30 derece elde edilir. Evet, şimdi ABC üçgeninde açıortay, açıortay açıların eşitlikleri verilmiş. Yalnız bakın bu A ile açıortay değil, bu A, bu B ile bu B olarak büyük üçgende denklem kuruyorum. Bakın bunları toplayacağım büyük üçgende. 2 tane A, 2 tane B var. Bir de ne var? 70 var değil mi? Eşittir 180. 2A artı 2B eşittir 70 öbür tarafa atıyorum 110. 2'ye böldüm A artı B 55 oldu. Bir de x ile ilgili denklem kuralım. X ile ilgili bu üçgende x, bu A ve B'nin toplamı 180 değil mi? Sanırım soru netleşti. Evet, A artı B'yi ne biliyoruz? 55 biliyoruz. 180. Öbür tarafa atarsak 180'den bir 50 çıkarıyorum 130. Bir de 5 çıkardım 130'dan 125 elde edilir. Yine benzer bir soru. Bu açıların eşitlikleri ne var? Harf verelim bakın. A, A değil mi? Burasına B, B dersek hemen şu 120 ile kullanalım. 120 artı A artı B 180'den A artı B buradan 60 olur. Bu bir. Büyük üçgende x ile ilgili denklem kuruyoruz. Evet. X artı 2A artı 2B. Hani burada da burada da olsa da 2 tane A 2 tane B var. Eşittir 180. Burayı iki parantezine alırsam 2 çarpı ne biliyoruz? 60 bilmiyor muyuz A artı B'yi? 180. X artı 120 eşittir 180'den x eşittir 60 elde edilir. C şıkkı doğru cevaptır. Bir de çocuklar şöyle şu uçak şeklini hatırlıyor musunuz? Bakın 120 B, X ve A'nın toplamı. A artı B kaç? 60. X artı 60 120 ise 120'den 60 çıkarsak yine buluruz. Peki. Şimdi yine kurabildiğimiz kadar denklem kuruyoruz bakın. Bu denklemde A artı B artı X 180. Büyük üçgene bakalım. A artı 3B. Burası da var. Bakın 3A ile A, 4A ve 4B var. Değil mi? Büyük üçgenden bahsediyorum. 4A artı 4B. Bir de ne var büyük üçgende? 36 var, eşittir 180. Burası 4 parantezinde A artı B. Birazdan 4'e böleceğim. Öbür tarafa atarsak 144. A artı B eşittir. 144'ü 4'e bölmek için ne yapıyorduk? Aslında ezbere bilin. 2 kez yarısını alıyorum. 144'ün yarısı 72. Bir daha 2'ye böldüm. 36. Şimdi burayı ne bulduk? 36 artı x eşittir 180. O zaman x eşittir. Öbür tarafa attığım zaman 144 elde edilir diyoruz.
Evet, yine pratik yapalım. Şimdi x'i bulmak için bu açıyı bilmem lazım. Üçgenin iç açıları toplamı. Bunu dışarı alıyorsam o zaman bu bir dış açı. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. X eşittir 110 değeri olur. Evet. Şimdi çocuklar yine x üçgenin içinde bu iki dış açı. Birini içeriye alıyorum. Şimdi bunu almadan hemen bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit. 120 dış açı. Komşusu bu. Olmayanlar x ile 50 mi? 50'yi sol tarafa attım, x olarak geçti. X eşittir 70 oluyor. Kim soruyor? X'i E şıkkı diyoruz. Şimdi burada bir şey göstereceğim ben size. Ne yapabiliriz? İkisini de içeriye alabiliriz değil mi? Çocuklar bütün şekillerin, bizi ilgilendiren üçgen, dörtgenlerin dış açıları toplamı 360 derecedir. Küçük bir bilgi daha vereyim daha pratik yapmak adına. Burası ne olur hemen? 100 olmaz mı? Bakın dış açı, dış açı, dış açı. X artı Y artı 100 eşittir 360. X artı Y eşittir 260 A şıkkı olur. Anlaşıldı mı? 5 kenarlı, 100 kenarlı da olsa dış açıları, iç açıları toplamı değişir. Adım adım göreceğiz bunu. Üçgenin 180, dörtgenin 360, beşgenin 540, işte hep 180 artarak gider. Ama dış açılar hep eşittir. Ya da uzun uzun çözmek isterseniz burası, bunu göremezsek 180 eksi x, burası da 180 eksi y. İç açıları toplamı eksi x eksi y olduğuna bakmayın. Öbür tarafa alınca artı olacak. Yine aynı cevap gelecektir.